Arkadaşlar bugün orijinal paça nasıl yapılır pantolonlarda onu göstereceğim. Şimdi paçanızın boy ölçüsünü aldınız. Diyelim ki paçanızın boy ölçüsü burası. Hemen şöyle bir cetvel yardımıyla önce düz bir şekilde çizin. Bunu aldıktan sonra ölçerek her taraftan aynı ölçüde kısaltmayı şöyle yapalım. Çizgimizi aldıktan sonra şu kıvrılacak olan noktayı şuradan bir ölçün. Çünkü önemli olan şu nokta yukarı kaldıracak. Yani şunu şuradan diktiğiniz zaman paça istediğiniz boydan daha uzun olur. Ama buradan diktiğiniz zaman şu şekilde tam geldiğinde istediğiniz boy ölçüsüne gelecektir. Şimdi bunu da alalım. Şimdi bizim şu kısmın, yani şuranın tam şurasıyla oturması gerekiyor. Bu şekilde. Bunu yaptıktan sonra yani şu şekilde tutturalım. Ölçümüzü aldık. Ölçümüzü aldıktan sonra paçayı kıvırın. Aynı ölçüde tüm yerlerden şimdi tam makine ayağının dip köşesinden şu şekilde dikiş geçeceksiniz. Yani tam şurada. Toplu iğneleri koyduğum yerden dikişi bu şekilde sıfıra sıfır keseceğiz. Dikeceğiz. Diktikten sonra tekrar videoya devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi düz şu ayakla birlikte hemen ayağımızı bir değiştirelim. Tam dip kısmına gelecek şekilde şuradan bir başlayalım.
Gördüğünüz gibi tam oturtuyorum sıfıra ayağı. Yüzlü yapmayacak şekilde hafif biraz gerdiriyorum. Kenarlardan biraz zorlayacağız. Doğru yavaşça. Çünkü kalınlık yapar. Evet. Şimdi bunu diktikten sonra çok pay olduğu için kesme yapacağız. Şu çizgiden itibaren kesiyoruz.
Buralarını normal makinenizin overlock'ı varsa eğer zaten ya da makinenin zikzak kısmıyla yaptıktan sonra güzel bir ütü yapılır ve gördüğünüz gibi orijinal paçamız bu şekilde artık olur.